Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle üç basamaklı sayıları okumayı en kolay nasıl öğreniriz size bunu göstereceğim. Bu bir Nazmiye öğretmen tekniğidir. Şimdi dersimize başlayalım. İlk olarak daha önceden öğrendiğimiz iki basamaklı sayıları bir tekrar edelim. birden doksan dokuza kadar olan sayıları öğrendik. Şimdi doksan dokuzdan sonra ilk gelen sayımız yüz. yüz sayısını biz şifrelendirdik. Bakalım çocuklar yüz sayısından ne yapabiliyoruz? Bir deneyelim. iki tane sıfır var. Yüzde iki tane sıfır var. O zaman biz bunu yüzümüzdeki iki tane göz yapalım. Daha sonra gözümüzü birleştirelim ve bir yüz yapalım. Kulağımız, kaşlarımız ve burnumuz. Ve bize bir tane yüz çıktı. Peki çocuklar, bu yüzden sonra acaba diğer sayıları da mı böyle yapacağız? Bir bakalım. iki, üç, dört, beş. Evet, bakalım. Şimdi çocuklar diğer sayılarda bir haricindeki diğer sayılarda iki kısmını almıyoruz. Sadece sıfırları alıyoruz ve sıfırları göz yapıyoruz. Buraya bir yüz yapıyoruz. O zaman kaç tane yüzümüz olmuş okuyoruz. iki, yüz. Diğerine geçelim. Hemen gözlerimizi yaptık. iki tane sıfırdan. Yüzümüz ortaya çıktı. Kaç oldu bir okuyalım. üç, yüz. Evet, şimdi gözlerimizi sıfırlardan yapıyoruz. Yüzümüz ortaya çıkıyor ve okuyoruz. Kaç tane yüz oldu? dört yüz. Evet, hemen hızlı bir şekilde diğerlerini de yapalım. beş yüz. Evet çocuklar, yüzlerde iki tane sıfır oluyor ve biz bu iki sıfırı yüz olarak kullanıyoruz. Okuyoruz. altı yüz. Bakalım. Evet, devam edelim. Bu çok kolay bir tekniktir. Evet, hemen sıfırlarımızı, iki tane sıfır oluyor. iki tane sıfırdan yüzümüzü yapıyoruz. Kaç tane yüz? yedi yüz. Evet. Kaç tane yüz? sekiz yüz. Kaç tane yüz? dokuz yüz. Evet çocuklar, bu bir tekniktir. Daha kolay okuyabilmeniz için yapılmıştır. Fakat sadece yüz sayısına dikkat edeceğiz. Bunu bir yüz diye okumuyoruz. Bu bizim başlangıç sayımız. O yüzden onu da içine alıyoruz bir de ve diyoruz ki yüz. Evet.
Üç basamaklı sayıları okumaya devam ediyoruz. Biliyorum beni şu an o kadar dikkatli dinliyorsunuz ki hadi hemen başlayalım. Şimdi yüzlüklerde kaç tane sıfır vardı?
Hatırlıyor musunuz? Şu an hepinizin iki dediğini duyuyorum. Aferin size. Evet, daha önceden ne yapmıştık? İki sıfırımızdan gözler yapıp yüzümüzü oluşturmuştuk. Ve biz kaç tane yüz olduğunu sormuştuk. iki yüz demiştik. Evet, burada kaç tane var bakalım? beş, yüz, dört, yüz, altı, yüz. Harikasınız. Siz de benimle okuduğunuzda daha güzel oluyor. Evet. yedi, yüz, dokuz, yüz, sekiz, yüz. Aa, burada ne dememiz gerekiyordu hatırlıyor musunuz? Sadece yüz dememiz gerekiyordu. Süpersiniz. Evet. üç, yüz, iki, yüz, dört, yüz, altı, yüz, <clears throat> sekiz, yüz, dokuz, yüz, yedi, yüz, dört, yüz. Evet, ne dememiz gerekiyordu? Dikkat edin. Sadece yüz dememiz gerekiyordu. Harikasınız. Siz beni çok güzel dinlediğiniz için çok güzel de öğreniyorsunuz. Haydi devam edelim. Artık göz çizmemize gerek yok. Biliyorum. Hadi bakalım. üç, yüz, iki, yüz, dört, yüz. Dikkat edelim. yüz, beş, yüz, yedi, yüz, altı, yüz, sekiz, yüz. Mükemmel. dokuz, yüz. Aman dikkat. Sadece yüz. Evet. dört, yüz, yedi, yüz, beş, yüz, sekiz, yüz. Sadece yüz. dokuz, yüz, altı, yüz, üç, yüz, iki, yüz. Dikkat edin. Sadece yüz. Süpersiniz çocuklar. Siz de benimle okudunuz. Harikaydınız. Aferin size. Sizi tebrik ediyorum. Daha önce ne yapmıştık? Yüzlüklerde iki tane sıfır vardı ve biz onları göz yapmıştık. Ve demiştik ki iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz demiştik. Artık sıfırları atacağız ve yerine başka sayılar getireceğiz. Biliyorsunuz ki siz daha önceden iki basamaklı sayıları okumayı öğrenmiştiniz. Mesela bu sayımızın adı kırk dokuzdu. Ama artık başına başka bir sayı geldi. Birler, onlar, yüzler. Aa, yüzler basamağında iki tane var. O zaman nasıl okuyacağız? iki yüz kırk dokuz. Devam edelim. Birler, onlar, yüzler. Evet, yüzler basamağında iki var. iki yüz otuz iki. Birler, onlar, yüzler. Evet, yüzler basamağında iki var. Nasıl okuyacağız? iki yüz altmış beş. Birler, onlar, yüzler. Evet, yüzler basamağında iki var. O yüzden iki yüz yetmiş iki diye okuyoruz çocuklar. Harikasınız. Çok güzel dinliyorsunuz. Evet çocuklar, birler, onlar, yüzler. O yüzden iki yüz doksan üç. Birler, onlar, yüzler. iki yüz on iki. Süpersiniz çocuklar. Okumaya devam edelim. Videonun sonunda bu işi başarmış olacaksınız. Evet çocuklar, dört yüz. Sıfırlar gitti. Yerine başka bir sayı geldi. seksen beş. Ama başka bir sayı daha var. Kapatalım. seksen beş. Açalım. Birler, onlar, yüzler. O yüzden dört yüz seksen beş. Birler, onlar, yüzler. dört yüz yirmi beş. Birler, onlar, yüzler. dört yüz yirmi bir. Birler, onlar, yüzler. dört yüz otuz altı. Birler, onlar, yüzler. dört yüz doksan dört. Birler, onlar, yüzler. dört yüz seksen bir. Birler, onlar, yüzler. dört yüz yetmiş altı. Evet çocuklar, beni o kadar dikkatli dinliyorsunuz ki harikasınız. Evet çocuklar, bu kaçtı? altı yüz. Evet, bakalım. Birler, onlar, yüzler. altı yüz yetmiş iki. Birler, onlar, yüzler. altı yüz kırk iki. Birler, onlar, yüzler. altı yüz otuz beş. Birler, onlar, yüzler. altı yüz otuz. Birler, onlar, yüzler. altı yüz yetmiş dört. Birler, onlar, yüzler. altı yüz altmış sekiz.
Birler, onlar, yüzler. altı yüz yetmiş sekiz. Harikasınız çocuklar. Devam ediyoruz. Birler, onlar, yüzler. sekiz yüz yirmi beş. Birler, onlar, yüzler. sekiz yüz on dokuz. Birler, onlar, yüzler. sekiz yüz yetmiş beş. Birler, onlar, yüzler. sekiz yüz kırk üç. Birler, onlar, yüzler. sekiz yüz otuz dört. Birler, onlar, yüzler. sekiz yüz altmış dokuz. Birler, onlar, yüzler. sekiz yüz yetmiş bir. Birler, onlar, yüzler. sekiz yüz yetmiş. Tebrik ediyorum. Beni dikkatlice dinlediğinizden eminim. Hadi başlayalım. Daha önceden öğrendiğimiz gibi iki yüzlerin kaç tane sıfırı var? İki tane sıfırı var. Hemen yüz yapıyorduk ve sayımızı okuyorduk. iki yüz diyorduk. Artık sıfırlar gitti. Yerine başka sayılar geldi. Kapatalım. Birler, onlar ve yüzler. Evet çocuklar, dikkat edin. Bakalım neler var burada. iki yüz dört, iki yüz kırk, iki yüz kırk dört, iki yüz yirmi iki. Evet çocuklar, altı yüz, altı yüz altı, altı yüz altmış, altı yüz altmış altı, altı yüz seksen dört. Evet, dikkat edelim. Bu sayıya çok dikkat edelim. Evet, bu sayı kaçtı? Yüzdü. Yüzle devam ediyoruz. Yüz bir, yüz on, yüz yetmiş yedi, yüz altmış sekiz. Harika dinliyorsunuz. Evet çocuklar, beş yüz. Birler, onlar, yüzler. beş yüz iki, beş yüz altı. Birler, onlar, yüzler. beş yüz dokuz, beş yüz yedi, yedi yüz, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz altmış altı, yedi yüz doksan dokuz, yedi yüz on bir. Evet çocuklar, evde okumalara devam edin. Bol bol okuduktan sonra mutlaka öğreneceksiniz. Aferin size.